Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda bir kasabada birbirini çok seven ve çok iyi anlaşan iki kız kardeş yaşıyormuş. Büyük olan kız kardeşin adı Sena, küçük olanın adı ise Ela'ymış. Sena ve Ela çok fakirlermiş. Neredeyse her gece yemek yiyemeden uyuyorlarmış. Peynir ekmek buldukları günler kendilerini şanslı hissediyorlarmış. Bir gün Ela masada oturmuş camdan dışarıyı seyrediyormuş. Aniden karnı gürültülü bir şekilde guruldamış. Ela, "Ah, karnım çok acıktı ama evde yiyecek hiçbir şey yok. Belki dışarıya çıkar, biraz yürürsem açlığımı unutabilirim," demiş. Eline bir su şişesi alarak ormanlık alanda yürüyüşe çıkmış. Yürümüş, yürümüş. Sonunda yorulmuş ve çok susamış. Tam su şişesinden su içmek üzereyken karşısında yaşlı bir kadın olduğunu fark etmiş. Yaşlı kadın öksürüyormuş ve "Evladım, lütfen bana biraz su verir misin? Çok susadım," demiş. Ela, "Tabii ki alın. İstediğiniz kadar için. Umarım yeterlidir," diyerek elindeki su şişesini kadına uzatmış. Yaşlı kadın, "Çok naziksin kızım, teşekkür ederim. Bu iyiliğinin karşılığında ben de sana bir iyilik yapmak isterim," demiş ve bir anda yaşlı kadın genç ve güzel bir peri kızına dönüşmüş. Bu peri kızının adı Lapa Perisi'ymiş. Ela gördüğü şey karşısında afallamış. "Bu inanılmaz bir şey," demiş. Lapa Perisi, "Şimdi bana dileğini söyle ve onu sana vereyim," demiş. Ela, Lapa Perisi'ne çok fakir olduklarını ve günlerdir aç kaldıklarını anlatmış. Lapa Perisi, Pekala. Eve döndüğünde masanın üzerinde bir çanak göreceksin. O sihirli bir çanak. O çanağa şarkı söylemelisin. Pişir küçük çanak, pişir ve çanak size istediğiniz kadar tatlı lapa pişirecek. Dur küçük çanak, dur dediğinde ise pişirmeyi bırakacak.
Böylece ablan ve sen hiç aç kalmayacaksınız. Üstelik o tatlı lapaları satarak para da kazanabilirsiniz. Böylece istediğiniz her şeyi satın alabilir, sıkıntıdan kurtulursunuz demiş. Ela öyle sevinmiş ki, bu çok güzel, çok teşekkür ederim güzel lapa perisi. Şimdi hemen eve dönüyorum demiş. Peri, bir dakika Ela, bu sihirli çanağın sizde kalması için her zaman iyi insanlar olmalısınız. Eğer sizden yardım isteyen, zor durumdaki insanlara iyilik yapmazsanız çanak hayatınızdan yok olur. Bu sözlerimi sakın unutma demiş. Ela ve Lapa perisi vedalaşmışlar. Ela eve döndüğünde perinin söylediği gibi masanın üzerinde bir çanak duruyormuş. Sena, Ela'ya bu çanağın nereden geldiğini sormuş. Ela da ormanda olanları ablasına bir bir anlatmış. Sena, bu harika bir şey kardeşim. Hadi deneyelim bakalım. Çanak lapa pişirecek mi? Ela heyecanla çanağın karşısına geçmiş ve pişir küçük çanak, pişir demiş. Ela sözlerini bitirir bitirmez çanak köpürmeye ve içinde sıcak ve lezzetli bir lapa kaynamaya başlamış. Sena ve Ela şaşkınlıkla çanağa bakıyorlarmış. O sırada lapa pişmiş ve odanın içi güzel bir kokuyla dolmuş. Önce güzelce karnını doyuran kardeşler o günden sonra her gün pazara inip bu lezzetli lapayı satmaya başlamışlar. Halk sihirli çanakta pişen bu tatlı lapayı çok sevmiş. Sena ve Ela ise kazandıkları paralar ile evlerinin ihtiyaçlarını alıyorlarmış. Güzel yiyecekler, kış için odun ve kömür alıyorlarmış. Bu uzun zaman böyle devam etmiş. Bir gün Sena ve Ela pazarda lapa satarken yaşlı bir amca onlara doğru yaklaşmış. Yaşlı amcanın üzerindeki giysiler yırtıkmış. Sena ve Ela amcaya bakmışlar. Yaşlı amca, sevgili çocuklar, bana biraz lapa verir misiniz? Çok uzaklardan geldim ve torunlarım çok hasta.
Onlara yedirecek bir şeyim yok. Param da yok. Eğer biraz lapa verirseniz onlara sıcak ve tatlı lapa yedirmek istiyorum, demiş. Ela Sena'ya dönerek, ne yapalım ablacığım, yaşlı amca uzaktan geliyormuş. Üstelik torunları hasta. Şimdi vereceğimiz sıcak lapalar yaşlı amca evine götürene kadar soğuyacak, demiş. Sena da, haklısın kardeşim, yiyecek bulamayan çocuklardan daha kötü bir şey olamaz. En iyisi sihirli çanağı yaşlı amcaya verelim. Böylece torunlarına sıcak ve tatlı lapa yedirebilir. Hem biz payımızı aldık, yeterince para kazandık. Kazandığımız paralarla yeniden lapa yapmak için malzeme alıp lapayı kendimiz yaparak satmaya devam edebiliriz, demiş. İki kız kardeş anlaşarak çanağı yaşlı amcaya vermişler. Bu sihirli bir çanak amcacığım, demişler. Tam çanağın marifetlerini anlatacaklarmış ki yaşlı amca aniden ormandaki o güzel lapa perisine dönüşmüş. Lapa perisi, İkiniz de beni gerçekten çok etkilediniz kızlar. Artık lapa çanağı sizde kalabilir. Ama her zaman böyle ilgili, sevgi dolu ve yardımsever olun. Olur mu? Demiş ve oradan uzaklaşmış.